Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bayağıdır korku videolarına tepki vermiyorduk.
Hoş geldiniz Onur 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 korku filmi izliyoruz arkadaşlar.
Bugün şöyle bir şey izleyeces. Bir tane YouTuber bir kızın evine gidip odasına gizli kameralar koyuyor. Ve sonra saat ilerledikçe kızın odasında değişik böyle paranormal olaylar oluyor. Video başlamadan önce gerilimden cidden çok korkan arkadaşlar varsa lütfen videodan şu anda çıksın. Ve bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın bu YouTuber elinde görmüş olduğunuz bir kamerası falan var.
I didn't really know the extent of the situation before I got here. I really don't even think we need cameras for this.
Bakın bu YouTuber arkadaşlar bu kızın odasına gizli bir kamera yerleştirecek.
Our Yuskaya put cameras in to make us feel safe.
Hatta daha doğrusu bir sürü kamera yerleştirecek ve ondan sonra kızın odasında çok değişik olaylar yaşanacakmış.
There's cameras all around the house. I talked to your sister, and I'd say it's gonna say I, I just feel like she's going through a lot right now.
İzleyip görelim. Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ben de sizinle beraber izleyeceğim. Aşırı derecede korkan bir insanım zaten.
Maybe it's just your sister.
Bakalım. İnşallah bu videoda fazla tepki vermem.
Maybe she's a freak.
Evet, şu an arkadaşlar kızla anlaşmaya falan çalışıyor herhalde.
Just try to rest.
Kamerayı falan koyacağız. Bakın elimde kamera var zaten.
Alright, let's go.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar kız onun yanına yatsın daha iyi.
Just try to go to sleep, okay?
Abi başlıyoruz.
Bro, I don't know what's going on at this house.
Evet, kameraları şimdi kurmuş arkadaşlar. We get ready to get sleep diyor. Ee, şu an hepsi uyuyor arkadaşlar.
Guys, I'm in the hall right now. I think I hear something in Gail's room.
Gecenin biri. Bak çocuk kamerayı başlattı şimdi. Abi birileri mi var? Bak bak, birilerinin ayakları var orada. Gördün. Bu kim lan?
Who was that? Who were you talking to? No one. Dude, what are you doing?
Oğlum bu kim?
Why are you bothering her? Dude, there was someone in there with her. Why, why do you keep bothering her?
Arkadaşlar adamı gördünüz mü?
Why can't we just go to sleep? There's someone else in there. Okay, let's just go to sleep, man. Come on. Like, this is ridiculous.
Oha.
Whatever.
Oğlum aşırı korkunç bir adam vardı orada. Ge- Bakın şimdi YouTuber'lar da uyuyacak arkadaşlar.
Dude, how are you not freaked out by Gail? Bro, why do you not lay off this girl? Just because her face is different doesn't mean she's different on the inside.
Yatağa girip mışıl mışıl uyuyacaklar. Saat ikiye geliyor. Gecenin ikisine geliyor. Bakın üstte de saati görebilirsiniz.
Dude, you know she's up to something. Why else was she in the woods? Why are you treating this girl like a freak? Dude, there's just something about her that I, I don't trust at all.
Bence başlarına çok kötü şeyler gelecek gibime geliyor arkadaşlar.
Okay.
Baya kötü şeyler gelebilir başlarına.
Whatever, dude.
Evet, şu an hepsi resmen uyuyor. We go to sleep diyor. Evet, şu an hepsi uyuyor arkadaşlar. Saati de görüyorsunuz, gecenin ikisi olmuş. Bak şu an hepsi. Kız da burada uyuyor. Bu kızın başına bir şeyler gelecek zaten. Bak bak bak. Abi bu adam çok korkunç. Hala uyumamış bak. Adam çok korkunç sesler çıkartmıyor mu ya? Bir tek böyle korkunç videolarda ben mi gülebiliyorum? Bak bak, adam ayağa kalkacak. Ay yedi. Duvarda bir şeyi öldürdü duvarda. Ondan sonra ağzına atıp yedi onu.
Abi bence içine cin girmiş.
Bak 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 bak. Bak ayağa kalkıyor.
Abi adam aşırı derecede korkunç şu an. Saat gecenin üçü oldu bakın. Üste yazıyor. Abi üst kafasını kesiyor. Bir şeyler yapıyor. Saçlarını mı kesiyor. Baksanıza kameraya nasıl baktı. Bir dakika, sakin oluyoruz. İnşallah kameraya saldırmaz.
While exploring the world, you may come across many high-quality, beautiful sceneries along with the soothing music. Talk about
Bak geliyor arkadaşlar. Bak bak bak, kameranın önünden geçti. Bir yere doğru gidiyor. Hangi odaya gidiyor acaba?
Benim o kızlar
Aa, kızın odasına girdi. Kızın odasına girdi. Abi kıza bir şeyler yapacak. Kızın odasına girdi, bir dakika. Oğlum nasıl sesler çıkartıyor? Ay ay, kızın saçını yiyor. Oh my god.
All right, so what? What? Yes. Let's go.
Kalk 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 kalk.
Siz saçını yedi arkadaşlar.
F B I bas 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 bas, odaya bas.
Leah, what's the problem? Please come. What's going on?
Abi kızın saçını yedi.
Where? Where is she? Look in the car.
Anasını satayım, şu videoyu çekerken evde bir de çekin ben.
There's nothing in here. Listen, Leah, I think you're just having a nightmare or something.
<laughs> Kızın saçını nasıl yedi abi, bildiğiniz böyle ağzına atıp yedi ya.
Your sister's not a monster, okay? She's just going through a tough time right now.
Of, çok korkunçtu.
All right, Leah, let's just go. Are you okay?
Evet, şimdi kamera kayıtlarını izleyecekler arkadaşlar.
Okay.
Bakalım kamera kayıtlarında nasıl gözüküyor. Bak bak bak. Tekrardan odaya girdi lan.
Do you hear that? She's screaming again.
Bak bak bak, kıza saldırıyor.
Let's go.
Odaya tekrardan girdi.
She stopped, though.
Bak bak bak.
All right, let's just go back to sleep. I think she just had bad dreams or something.
Kızın içine cini soktu arkadaşlar.
Ama gerizekalısınız ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kızın içine gidip cinini soktu. Bak bak bak, hala şu an kıza bir şeyler yapıyor. Bir meditasyon falan yapıyor kıza. Cidden şu an korkan arkadaşlar varsa videodan mutlaka çıksın. Aşırı gerilimli bir video. Bak bak, kızın ağzı açık. Şöyle yatıyor. Ay, kızı da kendine çevirdi. Bak bak nasıl yürüyorlar evin içinde. Arkadaşlar bakın, kızla beraber ormana gidiyor. Orada bir yaratık var, görüyor musunuz? Bak bak.
Lan ne oldu? Nereye gittiler? Evet, sabahın altısı olmuş arkadaşlar.
Alright guys, so we just woke up.
YouTuber'lar, bu iki YouTuber kalktı şimdi.
It's about six A M Uh, we're gonna go check on Leah and review the footage from last night.
Ve kızı evde bulamayacaklar çünkü kız gitti. Kızı kaçırdı.
So uh, let's go.
Evet, şimdi kızın odasına bir girecekler. Kız yok.
Yo.
Leah?
Uh, where is she?
Dude, check the closet.
Kız yok.
Why would she be in the closet?
Abi kızı götürdü.
Where do you think she went?
I don't know. I think I gotta check downstairs.
Alright, uh, yeah, check downstairs real quick.
Abi şimdi bence bu YouTuber'ların da başına çok kötü şeyler gelecek. Arkadaşlar kız gitti. Kızın içine cin mi ruh mu ne soktu? Tövbe yarabbim, şimdi ben de bunları deyip duruyorum.
Here, right?
Başıma bir şeyler gelecek. Tövbe tövbe.
What?
Evin, evin alt katlarına iniyorlar. İnmeyin abi.
The back door's wide open.
Ama ondan sonra yeni bir tane
Aha.
You think they left her there?
Evin içine bir oda buldular.
I, I don't know where she went.
Odanın kapısı açık.
Uh, let, let's check the uh, security footage.
Abi gitmeyin oraya.
Okay?
Okay.
Okay, let's sit down and check out this night cam footage.
Şimdi kamera kayıtlarını izleyecekler. Bakın görüyor musunuz?
Okay, so going through this, I don't
Kamera kayıtlarını izlemeye başladılar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi çok gerilimli bir videoyla karşınızdaydım. Bayağıdır benden korku videolarına tepki vermemi istiyordunuz. Baya baya korkunç bir video buldum. Umarım böyle e, aşırı gerilimden korkan arkadaşlar varsa umarım videoyu sonuna kadar izlememiştir. Hatta videoyu izlememiştir. Zaten videonun başında uyarısı, uyarısını yaptım ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri cidden çok seviyorum. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan like atmayı unutmayın. Ne kadar çok like
Arkadaşlar.
Enişteyle barıştınız mı? Şimdi enişteyle.
Aa, geliyor! Kanka geliyor. Geliyor! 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 Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Gece yine dışarıdayız moruk. Hava da biraz soğuk, kalın giyindim biraz. Ne oluyor oğlum ya? Mahallede size yemin ederim garip garip sesler oluyor. İsmail, ne diyorsun bu konu hakkında? Yeni paylançonun evini yaktık biliyorsunuz. Çok riskli oldu. O videoyu da izlemediysen gidip şuradan izle. Ben sana söyleyeyim yani. Gerçekten hani Normalde cesaret edemem böyle şeylere. Ama gittik, benzini aldık, döktük, yaktık.
Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi sen ne yapıyorsun?
Burayı bugün aleve vereceğim. Olamaz böyle bir şey moruk. O bizim peşimizi bırakacağını ben gerçekten düşünmüyorum. Ben gelip sizin evinizi yaksam mesela zorunuza
Arkadaşlar bu hoş değil.
Onur Momo.
Hazırsanız açıyorum. üç, iki, bir. Oha! Arkadaşlar lanetli kadına bakın. Lanetli kadını görüyor musunuz? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar başıma inanılmaz bir olay geldi. Lanetli kadın diye biri bana bu şekilde WhatsApp'tan bir mesaj attı. Bugün arkadaşlar bu lanetli kadınla WhatsApp'tan konuşacağız. Bakalım bu lanetli kadın bizden ne istiyormuş? Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. O F C ailesinden bu video tam tamına yirmi dört saatte beş bin like bekliyorum. Bu arada yoruma herkes lanetli kadın yazsın. Lanetli kadın yazan herkese kalp atıyorum. Kanala abone değilseniz de kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, lanetli kadın diye biri bana WhatsApp'tan böyle bir mesaj atmış. Sonunda numaranı buldum. Şimdi seni öldürmeye gel öldürmeye geleceğim Onur. Buraya bak lan Onur, işini bitireceğim yazıyor. Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşlar bakın numarası direkt lanetli kadın diye kaydedilmiş bende. Görüyor musunuz? Demek ki lanetli bir kadınmış. Oha! Arkadaşlar profil resmine bakın. Görüyor musunuz? Profil resmini görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun tipine bakın. Ne kadar korkunç bir karakter böyle. Ben lanetli kadın. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Acaba arkadaşlar bizden ne istiyor? Şu an fazla da bağıramıyorum çünkü sabahın sekizi arkadaşlar. Bakın saati görüyor musunuz? Saat sabahın sekizi arkadaşlar resmen. O yüzden şu an fazla bağıramayacağım. Bakalım ne istiyorsun benden yazdım. Lanetli kadın. Seni öldüreceğim. Neden? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Arkadaşlar bu lanetli kadın kim? Hangi YouTuber bu lanetli kadın hakkında video çekmiş? Hemen bir yorumlara yazın acaba. Acaba hangi YouTuber çekti ki bize musallat oldu ve benim numaramı nereden bulmuş acaba? Ve benim numaramı nereden buldun? Benim numaramı nereden buldun? Nereden buldun? Gece üçte rahat durmuyormuşsun sen. Arkadaşlar bak gece üçte bizim videolar çekiyoruz ya biz gece üçte. Onu söylüyor. Diyor ki gece üçte sen rahat durmuyormuşsun diyor. Dark Web'ten buldum. Oğlum Dark Web'ten. Lan oğlum bana Bana artist artist konuşma. Artist artist konuşma. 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 Sen kimsin? Sen kimsin? Kimsin? İsmin ne? İsmin ne? Acaba arkadaşlar bunun ismi cidden lanetli kadın mı? Yoksa yoksa aklıma çok değişik isimler geliyor. M ile başlayan bir isim geliyor. Arkadaşlar o da olabilir bilmiyorum ama bakın aynı bildiğiniz lanetli kadın. Gözlerine bakar mısınız arkadaşlar? Bakın aynı bir lanetli Lanetli kadın olarak bil, lanetliyim.
Arkadaşlar şimdi ismini söyleyemem.
Bana ne yapacaksın peki? Bana ne yapacaksın peki? Sana da lanetimi bulaştıracağım. Oha! Arkadaşlar şu an bir video attı. İnanamıyorum. Bakın şu an bir video. Lanetli kadın bize bir video attı. Hazırsanız açıyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar tipini görüyor musunuz oğlum siz bunun? Sadece ben mi görüyorum bakın. Bak bak bak. Arkadaşlar tipini gördünüz mü? Bir daha açıyorum bakın, bir daha açıyorum videoyu.
Tipsiz.
Bak bak. Arkadaşlar nasıl kameraya bağırıyor görüyor musunuz? Şu an bizle konuşuyor ya. İksir yollayayım mı sana? Yolla lan, yolla lan. Arkadaşlar lanetli kadın bize iksir gönderecekmiş. Oha! Bu sen misin? Bu sen misin? Arkadaşlar bu acaba lanetli kadın mı yoksa lanetli kadın değil mi? Başka biri de olabilir bilmiyorum. Bu acaba lanetli kadın mı? Bir dakika. Bu sen misin yazdım, şu an yazıyor arkadaşlar. Şu an evet bu benim. Oğlum benden ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun? Onu söyle bana. Onu, onu söyle. Onu söyle. Acaba arkadaşlar bizden ne istiyor bu lanetli kadın ya? Başımıza var ya çok kötü bir bela aldık arkadaşlar. Bu beladan nasıl kurtulacağız? Hemen yorumlara bir yazın. Ve bu lanetli kadın hakkında nasıl videolar gelsin? Hemen arkadaşlar yorum yazın. Bakın videoyu tekrardan açalım. Gördü oğlum ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar nasıl sesler çıkartıyor böyle? Ne? Seni öldürmek istiyorum sadece. Beni öldürünce eline ne geçecek? Öldürünce, öldürünce eline ne geçecek? Ne geçecek? Acaba beni öldürünce eline ne geçecek? Lanetli kadın sana diyorum, beni öldürünce eline ne geçecek? Arkadaşlar evet yazdım bakalım. Bir de sabahın sekizinde bana yazmış arkadaşlar. Düşünün sabahın sekizinde insanlar senden kurtulacak. Ben sana bir şey, ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bir şey yapmadım. Sen de bana bir şey yapmayacaksın. Sen de bana bir şey Yapmayacaksın. Evet, sen de bana bir şey yapmayacaksın yazdım arkadaşlar. Bakalım lanetli kadın şimdi bize ne yazacak. Dikkatlice sonuna kadar izleyin. Biz lanetli kadına bir şey yapmadık ama bakalım o bize ne yapacak arkadaşlar. Hayır, bittin sen, benden kurtulamayacaksın. Bana neler yapacaksın? Bana neler yapacaksın? Arkadaşlar acaba bize neler yapacak? Evime falan mı gelecek? Bakın evime iksir de gönderecekmiş. O iksir hakkında videolar gelsin mi mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Herkes bir gelsin yazsın, ona göre videosunu çekeceğim. Bak sana iksir yollayacağım, onu içeceksin. Tamam lan, tamam lan yolla. Tamam lan yolla, yolla. İksir zehirli mi? Zehirli mi? Peki. Arkadaşlar göndereceği iksir zehirli falan da olabilir. Başımıza bela da alabiliriz. O yüzden o iksir gelince hemen videosunu çekeceğim size. Siz zaten göreceksiniz arkadaşlar. Hayır, sürpriz yazdı. Tamam lan, tamam lan, tamam lan. Gönder bakalım. Gönder bakalım. Adamsan gönderirsin.
Arkadaşlar ben geliyorum. Sesi yine.
Gönderirsin. Evet arkadaşlar, şu an ona bayağı bir tehdit ettim. Ben de senin işini bitireceğim. Bitireceğim yakında. Bitireceğim yakında. Bana yakın, bana birkaç gün sonra evinin konumunu at. Evet arkadaşlar, bana birkaç gün sonra evinin konumunu at yazdım. Adresini biliyorum zaten, göndereceğim evine. Tamam lan atacağım yazdım. Tamam bakalım. Başka hangi YouTuber'lara hangi YouTuber'lara musallat oldun? Musallat oldun. Söyle bakalım. Söyle bakalım. Arkadaşlar acaba başka hangi YouTuber'lara musallat olmuş? Okan var, Gökben var. Arkadaşlar acaba onlara da musallat oldu? Bak şu an yazıyor arkadaşlar. Şu an lanetli kadın yazıyor. Burak Memiş yazdı. Burak'a da musallat olmuş arkadaşlar. Bu lanetli kadın Bu- Burak'a da musallat olmuş. Başka kimmiş bakalım. Yazıyor. Hadi bakalım. Hadi yaz. Burak Memiş, Gökben, Duman, Okan Sarıoğlu. Bunlara da musallat oldun mu? Bunlara da musallat oldun mu? Musallat oldun mu? Acaba arkadaşlar bunlara da musallat olmuş mu? En yakın zamanda arkadaşlarına da musallat olacağım yazdı. Onlara, onlar çok basit yazdı arkadaş. Şimdi seni ben görüntülü arayacağım. Görüntülü arayacağım. Aç bakalım eğer benden korkmuyorsan. Eğer benden korkmuyorsan. Tamam mı? Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İlerleyen saatlerde bu lanetli kadını görüntülü arayacağım ve onu, onun yüzünü size göstereceğim. Siz de göreceksiniz zaten arkadaşlar. Tamam lan ara. Tamam. Tamam. Arıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? İlerleyen saatlerde bu lanetli kadını görüntülü arıyorum ve size onun gerçek yüzünü göstereceğim. Evet arkadaşlar, olayın üstünden tam bir gün geçti ve şimdi o lanetli kadını görüntülü arayacağım. Hep birlikte arkadaşlar şimdi lanetli kadını şöyle son sese verdim ve görüntülü arıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi lanetli kadın yazıyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki WhatsApp'tan bize bir video atmıştı. Bakalım şimdi onu bir görüntülü arayalım. Görüntülü aramamızı açacak mı açmayacak mı?
Kimle çalıştın?
Talha.
Mehmet Hoca gelmedi.
Sonuna kadar mutlaka izleyin arkadaşlar. Olayın üstünden tam bir gün geçti. Bakalım bu lanetli kadın kimmiş? Onun yüzünü bir hep birlikte bir görelim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi lanetli kadını arıyorum. Bakın çalıyor ama hiçbir şekilde açmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Profiline de çok iyi bakın. Ağzına falan iyi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dişleri falan. Ah, açmadı. Arkadaşlar görüntülü aramamızı açmadı. O zaman ne yapıyorum? Tekrardan devam ediyorum ve hep arıyor, aramaya devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi lanetli kadını tekrardan arıyorum arkadaşlar. Yani o açana kadar lanetli kadını bu şekilde arayacağım. Bakın çalıyor. Ama açmıyor arkadaşlar. Çünkü lanetli kadın bizden korkuyor. Ama bize atmış olduğu videoyu zaten hepiniz gördünüz, izlediniz. Evet, bakalım. Arkadaşlar ben yüzünü çok merak ediyorum. Siz de yüzünü merak ediyorsunuz lanetli kadının, sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada sizce lanetli kadının yüzü nasıldır? Yorumlara şu anda hemen yazın. Bakın. Yine açmadı. Görüyor musunuz
Arkadaşlar ben iki dakika.
arkadaşlar? Yine açmadı.
Arkadaşlar geliyor.
Tekrardan arıyorum. Tekrardan lanetli kadını arıyorum.
Arkadaşlar açmıyor, açmıyor.
Bu arada bakın yüzünü görüyor musunuz arkadaşlar? Yüzü aynen bu şekilde. Bu lanetli kadının en yakın zamanda evine de gideceğiz. Mutlaka eğer evine git diyenler varsa yorumlara evine git yazsın arkadaşlar. Ben zaten yorumları görürsem hemen evine giderim. Şu an çalıyor bakın. Bak bak bak. Arkadaşlar bilerek açmıyor bence. Bizden korktuğu için bence bilerek açmıyor şu an. Çalıyor bakın, gördüğünüz gibi aynı telefon araması gibi çalıyor. Ama açmıyor. Bak gördünüz mü, aramayı kapattı. Çünkü lanetli kadın bizden korkuyor arkadaşlar. O U F C ailesinden korkuyor. Tekrardan arıyorum. Bakın şöyle gördüğünüz gibi tekrardan. Bak çalıyor. Artık aç. Artık lütfen aç. Eğer bizden, eğer bu videoyu izliyorsan sana diyorum lanetli kadın.
Anne!
Artık görüntülü aramamızı aç. Bizden korkma. Arkadaşlar zaten direkt yüzünü size göstereceğim ve ondan sonra hemen aramayı kapatacağım. Bakın arıyorum arıyorum sabahtan. Arkadaşlar gördüm. Lanetli kadına bakın. Lanetli kadını görüyor musunuz?
Ararsan seni evine gelip öldüreceğim.
Kendime bir çevireyim. <gasps> Oha!
Seni en yakın zamanda öldüreceğim.
Arkadaşlar lanetli kadına bakın. Lanetli kadını görüyor musunuz?
Ararsan seni evine gelip öldüreceğim.
Oha. Aa, kapat. Arkadaşlar gördünüz mü? Oğlum ne kadar korkunç, bir derecede korkunçtu. Arkadaşlar lanetli kadın hakkında ben daha fazla videolar çekeceğim. Siz de çekmemi istiyorsanız video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Aşağı taraftaki like butonuna herkes şöyle bir bassın bakalım. Bu arada kanala abone değilseniz de mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma videomu hoş geldiniz. Kanalıma videomu abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.